Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bebek ve kıyafet giydirme videosu çekmek istedim. Farklı kıyafetler ve farklı bebekler, büyük küçük bir sürü bebeğimiz var. Bakalım hangi kıyafet hangi bebeğimize uygundur? Şimdi şu bebeğimize başlayalım bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bu bir pinipon bebeği ve böyle parçaları çıkarılıp takılan bir bebek. Saçı, kafası, her yeri çıkıyor bu bebeğimize. Evet, bu şekilde bir bebeğimiz. Şimdi bu bebeğimize ne olabilir? Tabii ki şöyle kocaman kıyafetler olamaz. Bu olabilir mi? Bu da onun beli için çok dar. Evet, onun kıyafeti şu etek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir kız bebek ama etek giymemiş. Onu buraya takıyoruz ve bunu da takıyoruz. Gördüğünüz gibi bebeğimiz hazır. Evet, gelelim ikinci bebeğimize. İkinci bebeğimiz küçük Barbie'lerden. Evet, küçük Barbie'ye şöyle devasa bir kıyafet giydirecek halimiz yok. Evet, çok komik oluyor. Bunu giydirmeyi deneyelim bakalım. Bu olur mu? Tabii ki bu da olmaz. Çok büyük oldu Barbie'ye. O zaman ne giydirebiliriz? Bakın şurada küçük kıyafetler var. Ama bu küçük kıyafetler de bu Barbie için değil. Çünkü bu Barbie'nin böyle çıkmaz bir kıyafet gibi zaten kıyafet yapmışlar. O yüzden ya şuradaki pembe kıyafeti giydirebilirim. Aynı şekilde yine bu Barbie'mize olacak bir kıyafet daha var. İstersem de şu kıyafeti giydirebilirim. Sanki ona bu daha çok yakıştı. Esmer olduğu için. Evet, ona bunu giydirelim bakalım Barbie'mize. Şimdi sırada Elsa'mız var. Elsa çok çok büyük boy bir Elsa değil. Bu daha uzun bir Elsa. Buna bakalım ne giydirebiliriz. Şimdi bu Elsa'ya şunu giydirmeyi deneyelim bakalım, sizce olur mu? Bu daha zayıf bir bebek için değil mi? Gördüğünüz gibi ayaklarından yukarı çıkmadı. Şunu giydirelim bakalım Elsa'ya. Elsa neredesin? <laughs> Oo, Elsa'yı bütün halinde içine aldı. Bundan iki tane Elsa sığar bunun içine. Bu da Elsa'nın değil tabii ki. Şuna bakalım. Bu da Elsa'nın belinden geçemeyecek kadar şu kısmı dar. O yüzden bu da Elsa'ya olmaz. O zaman Elsa'ya olacak en uygun kıyafetimiz arkadaşlar tabii ki de bu. Ve işte Elsa hazır. Çok da şık oldun Elsa.
Evet, şimdi büyük Barbie'mize bakalım. Büyük Barbie'mize. Buradaki tabii ki en büyük kıyafet olacak. Ama şunu bir koyalım bakalım. <laughs> Barbie'nin boynunu bile kapatmadı. Şu eteği deneyeceğimizi düşünün. Bacağından girmez bile. Şunu giydirelim. Bu da bacağının sadece şurasına gelebilir. Tabii ki hepimizin anladığı üzere Barbie'nin kıyafeti tabii ki de budur arkadaşlar. En büyük olanı. Evet Barbie, kıyafetin de pek şıkmış. Pırıl pırıl parlıyorsun. Evet, Barbie'yi de oturtalım bakalım. Şimdi onun yanındaki tavus kuşu Barbie'miz, şu kıyafetlerimi de şöyle alalım daha rahat görünsün. Evet, tavus kuşu Barbie'm var burada. Gördüğünüz gibi yani tavus kuşu kanadı takmış. Zaten maviliğinden de anlaşılacağı üzere o Barbie'ye şimdi şunu giydirebilir miyim sizce çocuklar? Bu olmaz, çok alakasız olur. Zaten onun burası da çok kabarık. O yüzden onu giydiremiyorum. Peki şu kıyafetler ona girer mi? Tabii ki hiçbir şekilde ona olmaz. O yüzden zaten onun maviliklerinden, kanatlarından da anlaşıldığı üzere bu Barbie'mizin kıyafeti bu. Evet. Şimdi sanki bir prensese dönüştü Barbie. Evet, o da çok farklı bir Barbie. Gelelim Polly Pocket'ımıza. Evet. Polly Pocket'ımıza tabii ki bunlardan hangisi olur arkadaşlar? En küçük kıyafetlerden birisi olur. Şimdi bir şunu deneyelim. Bakalım bu Polly Pocket'ımıza olur mu? Tabii ki de olmadı. Polly Pocket'ın ayakkabılarını çıkaralım. Şunu bir deneyelim bakalım Polly Pocket'ımıza nasıl duracak. Çok büyük oldu tabii ki Polly Pocket'ımıza. Bu da hiç olmadı. O zaman bir şu büyüğü deneyelim bakalım Polly'ye. Polly çok komik görünüyorsun. <laughs> Evet, bu da olmadığına göre Polly Pocket'ımızın kıyafetleri bunlar arkadaşlar. Hemen giydirelim bakalım Polly'ye. Bu tişörtü alttan giydirilen bir tişört. Arkası açık değil çünkü. Evet, hemen şortumuzu da giydirelim. Ve Polly Pocket'ımız hazır. Çok da uyumlu oldu Polly. Harika oldun. Evet, şimdi yine bir küçük Barbie'miz var. Evet, o Barbie'ye zaten ne olacağını az önce söylemiştik. Hani şu Barbie'nin aynısından vardı. Yani kızların saçları farklı, şekilleri farklı ama fizikleri aynı. O yüzden bu Barbie'mize olabilecek tek kıyafetin bu olduğunu zaten söylemiştik.
Evet, bu elbise de çok güzelmiş. Böyle çiçekli çiçekli harika görünüyor. Kaldı arkadaşlar 4 bebeğimiz ve şu 4 kıyafetimiz bu, bu, bu ve bu. Şimdi sırada en büyük Elsa'mız var. Evet, bakalım büyük Elsa'mızın boyu ne kadar. Gördüğünüz gibi kocaman. O zaman şu Elsa'nın zaten bir ayağından bile girmiyor. Tabii ki bu Elsa'ya olmaz. Bu Elsa'ya olabilir mi? Tabii ki bu da olmaz. Burası tamamen açık kaldı. Bu da Elsa da zaten çok minicik duracağına göre. Evet, Elsa'mızın kıyafeti tabii ki de bu arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi Elsa'mız çok güzel oldu. Evet Elsa'cığım, seni de şöyle alalım bakalım. Şimdi sırada Chelsea bebeğimiz var. Chelsea bebeğimiz şu kalan diğer iki bebeğe göre şöyle göstereyim. Daha büyük olan bebeğimiz. O zaman buradaki şimdi şu kıyafet aslında Chelsea'ye olur mu? Belki olabilir. Ama arkadan dar gelir arkadaşlar. Şimdi içinin genişliğini size bir göstereyim. Bakın bunu çağırdığımızda çok dar olacaktır. Boy olarak olabilir ama. Evet, tabii ki bu da Barbie'ye, yani bu Chelsea'ye olamayacağına göre hemen şunu giydirelim bakalım. Evet, tam da Chelsea'mizin kıyafeti buydu. Evet, bu bebeğimiz de çok güzel bir kız gerçekten. Sarı saçlı, masmavi gözlü. Çok beğeniyorum bu bebeğimi. Kaldı iki bebeğimiz ve iki kıyafetimiz. Bakalım buna hangi kıyafet olacak? Hemen deneyelim. Oo, Barbie'nin kolları bile girebiliyor bunun içine rahatça. Bu Barbie için çok çok geniş bir kıyafet. O yüzden zaten bu balerin Barbie. Ayaklarına bakarsanız zaten dimdik tutuyor. Balerin olduğunu anlıyoruz. O yüzden hemen bu Barbie'mize eteğimizi giydirelim bakalım, dans eteğini. Bir dakika, şuraya yanlışlıkla şuraya geçirdim de o yüzden dedim neden olmuyor acaba? Evet. Bu da Barbie'mizin eteği. Barbie'nin eteği neden hala ben tam geçiremedim mi? Ne oldu? Bir yere takıldı. Tamam işte. Şimdi son bebeğimizi giydirelim bakalım. Evet, son bebeğimi giydirmek için mecburen kafasını çıkarmam gerekiyor. Çünkü şurası takmalı. O yüzden bunu geçiriyorum.
Hemen arkadan da bağlayalım. Evet. Bu bebeğimiz de hazır. Hemen kafasını da geri takalım bebeğin. Ve tamamdır. Bunu da giydirdik. Şimdi bebeklerimize tekrar bir bakalım. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Seviyorum sizi.